Eğitim Müdürümüz Sayın Ali Yeşilyurt efendim, alkışlarınızla ve yine beraberinde çok değerli büyüğüm Gençlik Hizmetleri ve Spor Müdürümüz Sayın Ali Kemal Demirdağ efendim, alkışlarınızla. Evet arkadaşlarımız, kız voleybol takımında üçüncü olanlar demiştik. Hoş geldiniz efendim. Hemen isimlerini de paylaşmak isterim değerli arkadaşlarımızın. Şebnem Dede, Deniz Gürel, Damla Şimşek, Neslihan Öksüz, Havva Gül Akyüz, İpek Pantan, Ceren Gökpınar, Sevda Saygılı, Ece Ceylan, Beste Yavuz, İrem Ayata ve Merve Avcı. Bizler biliyoruz ki Zeytinburnumuzun gençleri okulda göstermiş olduğu başarıyı, azmi ve gayreti işte spor müsabakalarında centilmenlik çerçevesi içerisinde, saygı çerçevesi içerisinde bunu da bir kez daha bizlere göstermiş, sunmuş oldular. Ben bir kez daha bu süre içerisinde hava şartlarına rağmen büyük bir özveride bulunarak katıldılar, dereceyi almaya hak kazandılar. İşte bütün bunların hepsi de sevgili büyüklerimizin gençlerimize verdiği önemle birlikte değeri gösteriyor. Onlar da hak ettikleri değerin fazlasını bizlere sundular. Bizler de onları kutluyoruz, teşekkür ediyoruz. Bir fotoğraf alalım efendim birlikte. Ve onunla birlikte evet, bizler bu güzel alkışlarla bir kez daha ödülünü takdim ediyoruz. Bu güzel fotoğraf karesini bizler de bir kez daha alkışlarımıza süslüyor. Bizler de kutluyoruz kendilerini. Turnuva üçüncümüz Kırımlı İsmail Rüştü Olcay Anadolu Lisesi arkadaşlarımızı uğurluyoruz. Değerli büyüklerimizi bırakmıyoruz. Şimdi kız voleybol takımımızda turnuva ikincimiz. Bu güzel alkışlarınızla ve tebriklerimizle birlikte alkışlar gelmeye başladı. Zühtü Kurtulmuş Anadolu Lisesi arkadaşlar. Onlar gelirken, onlar gelirken bizler tebriklerimizle onları bir kez daha kutluyoruz. Değerli büyüklerimiz, Zeytü Kurtulmuş Anadolu Lisemizin sevgili öğrencileri, sevgili Büşra Ertunç, Selen Döşer, Belemir Çavuşoğlu, Taliha Sena Biber, Nadiye Dağcı, Hatice Fatur, Berivan Işık, Özge Bilgin, Betül Uysal, Zeynep Kılıç, Ede Nurgül ve Melike Avcı efendim. Bu güzel fotoğraf karesinin ardından hemen kupamızı takdim ediyoruz. Buyurun efendim. Biraz şöyle toplu alalım. Karede hepimiz birlikte görelim. Yarınlara güzel bir fotoğraf karesiyle, evet. Kupalarla birlikte. Buyurun. Ortaya alalım hocam şöyle beraber diğer yanda. Turnuva ikincimiz Türk Kurtuluş Anadolu Lisesi. Alkışlarınızla bu fotoğraf karesini gururla taşıyacaklar, paylaşacaklar. Arkadaşlarımızı uğurluyoruz. Şimdi sırada ödül alan birincimiz, şampiyon Haluk Ündeğer Anadolu Lisesi efendim. Evet. Onlar, onlar bugün bir kez daha burada olarak sizlerin karşısına haklı bir gururla çıkıyorlar. Bizler de tebrik ediyoruz, kutluyoruz. İsimlerini paylaşıyorum. Sevgili Berfin Erdoğan, Meryem Deregözü, Seda Nurşen, Nida Kara, Betül Düzgün, İdil Kayacık, Yaren Kesler, Dilara Dal, Dilara Gülşahin, Sinem Üstün, Şevval Taşkın, Şevval Kurt. Evet. Kupayla birlikte ve şimdi de, şimdi de değerli büyüklerim hocamla birlikte kız voleybol turnuvamızda en değerli oyuncu ödülünü kime veriyoruz? Haluk Ündeğer Lisesi öğrencimiz sevgili İdil Kayacık, alkışlarınızla.
Değerli hocamla birlikte bu kıymetli öğrencilerimizi, kupayı alan, ödül alan, madalyalar alan öğrencilerimizi hemen yerlerine uğurluyoruz. Tebrik ve başarı dileklerimizle birlikte alkışlarımızla buyursunlar efendim. Ve değerli misafirler, kıymetli konuklarımız, hızlı bir şekilde heyecanı paylaşmaya devam ediyoruz. Burada şimdi erkek voleybol takımımızda üçüncülerimiz, ikincilerimiz, şampiyonumuz ve e, en değerli oyuncumuzun ödülünü de takdim edeceğiz. Şimdi huzurlarınıza dereceye giren erkek voleybol takımımızda turnuva üçüncümüz yine Haluk Ündeğer Anadolu Lisesi benim. Alkışlarınızla turnuva üçüncümüz ve onların madalyalarını ödüllerini takdim etmek üzere İlçe Emniyet Müdürümüz Sayın Erdem Torlak efendim, alkışlarınızla davet ediyoruz sahneye ve beraberinde yine sevgili arkadaşlarımızın ödüllerini takdim etmek üzere İlçe Müftümüz Sayın İsmail Gökmen efendim, alkışlarınızla buyurun değerli hocam. Erkek voleybol takımımızda üçüncümüz Haluk Ünder Anadolu Lisesi. Arkadaşlarımızın isimlerini paylaşıyorum. Sevgili Mehmet Mutlu, Güney Altunay, Ahmet Altan, Mete Damar, Yiğit Belet, Cemil Almaz, Enes, sevgili Enes ve Batuhan Pişkinkan, Barış Akça, İlyas Öz, Hamza Kılıç, Faruk Yazıcı. Fotoğraf karesini alıyoruz. Ardından bir güzelliğe kupayla bir başka güzellik daha katıyoruz. Hemen ulaştıralım. Arkadaşlarımızı bu güzel fotoğraf karelerinin ardından uğurluyoruz. Değerli büyüklerimi hemen bırakmıyoruz efendim. Sırada turnuva ikincimiz var. Erkek voleybol takımımızda dereceye giren turnuva ikincimiz yine sizlerin coşkulu güzel alkışlarınızla yüzüncü yıl çok programlı Anadolu Lisesi alkışlarınızla. Öğrencilerimiz sevgili Mustafa Tandoğan, Hasan Demirel, Onur Ayvaz, Uğur Bök, Utku Yücel, Kadri Taş, Ömercan Taner, Seyithan Aras, Caner Ertan, Cahit Kaya, Onur Sayın ve Celil Alper Keleş. Ve değerli öğrencilerimizle birlikte öğretmenlerimizi de kutluyoruz, tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Bu güzel başarıda onların da gayretleri var efendim.
Evet. Beraber alalım. Şöyle ben size şöyle alalım. Evet, erkek voleybol takımımızda turnuva ikincimizi de uğurladıktan sonra sırada şampiyonumuz var efendim. Şampiyonumuz, birincimiz yine o güzel alkışlarınızla Zühtü Kurtulmuş Anadolu Lisesi efendim. Erkek voleybol takımımızda şampiyon olan takımımız sahnede yerlerini aldılar. Ben isimlerini hemen paylaşmak isterim. Tebriklerimizle birlikte sevgili Ertuğrul Öztürk, Atakan Türk, Ayberk Çelik, Mertcan Tarakçı, Oğuzcan Zıngıl, Alper Bekdemir, Ferhat Akagündüz, Berkay Yavuz, Burak Karakadıoğlu, Batuhan Taş, Erkan Uluocak, Hamza Hacı Bayramoğlu.
Ve bu güzel kupayla birlikte değerli büyüğümüz, ilçe Emniyet Müdürümüz, çok değerli ilçe müftümüz de gençlerimizi kutladılar ve güzel fotoğraf karesinde onlar da yerlerini aldılar. Bizler de emeği geçenlere huzurlarınızda bir kez daha teşekkürlerimizi sunuyoruz, şükranlarımızı sunuyoruz, sağ olsunlar. Ve şimdi bununla birlikte huzurlarınızda erkek voleybol turnuvasında en değerli oyuncu ödülünü kime veriyoruz? Yine Zühtü Kurtulmuş Anadolu Lisemizden sevgili Berkay Yavuz geliyor alkışlarınızla. Değerli büyüklerimizin tebrikleri birlikte oyuncularımızı, öğrencilerimizi, sporcularımızı gönderiyoruz. Zeytinburnu Belediye'mizin Gençlik Merkezi liseler arası turnuvalarında dereceye giren arkadaşlarımız da şimdi kız basketbol takımlarımız gelecek huzurlarınıza. Turnuva üçüncümüzü, ikincimizi ve şampiyonumuzu ve yine dereceye giren öğrenci arkadaşımızı davet edeceğim. Turnuva üçüncümüz kız basketbol takımımızda Zeytinburnu Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi alkışlarınızla geliyor. Ve sevgili öğrencilerimizin ödüllerini takdim etmek üzere çok değerli büyüğümü sahneye davet ediyorum. Askerlik Şubesi Başkanımız, çok değerli komutanım Yarbay Halil Akar, değerli komutanımızı kıymetli ofisiyel alkışlarınızla davet ediyorum. Buyurun efendim. Kız basketbol turnuva üçüncümüz Zeytinburnu Kız Anadolu İmam Hatip Lisemizin sevgili öğrencileri Hatice Aydın, Rabia Akarsu, Aleyna Dinler, Dilruba Molla, Reyhan Çiftçi, İrem Eksen, Rümeysa Kaya, Gülbin Şahin, Zeynep Aldan, İrem Beriş, Berra Kemer ve Esra Yurteri. Gönülden, yürekten, sevgimizle, muhabbetimizle, başarı dileklerimizi alkışlıyoruz bizler de bu güzel tabloyu.
Evet, turnuva üçüncüsü olan arkadaşlarımızı yerlerine uğurluyoruz. Değerli komutanımızı bırakmıyoruz. Şimdi onlar sahnede inerken bir başka heyecan, bir başka grup arkadaşlarımız, öğrencilerimiz geliyor. Turnuvamızın ikincisi İ M K B Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi alkışlarımızla sahnede yerlerini alıyorlar. Ve sevgili öğrencilerimizin madalyalarını değerli komutanımız yine takdim ediyor. Öğrencilerimiz, arkadaşlarımız Selma Ağırman, Özlem Öter, Ayşe Akyol, Mine Uğurlu, Ceylan Altun, Arzu Karataş, İlayda Karataş, Zekiye Ersin, Ebru Akarsu, Ayşe Demirbağ, Ayşegül Akça, Kübra Nur Çetin. Ve madalyaların ardından sırada kupamız var efendim. Kupamızı yine takım kaptanımıza takdim ediyoruz. Fotoğraflar çekilirken bizler de alkışlarımızla kendilerini kutluyor, tebrik ediyoruz. Evet, bu güzel fotoğraf karesiyle birlikte sevgili arkadaşlarımızı uğurluyoruz. Sırada kız basketbol takımımızda şampiyon olan okulumuz. Sizlerin o güzel alkışlarıyla şampiyonumuz Haluk Ündeğer Anadolu Lisesi geliyor efendim. Arkadaşlarımız Sadiye Keskin, Buse Varoğlu, Sude Ergen, Begüm Yıldırım, Yasemin Balota, sevgili İrem Yıldırım, Şeyma Büyükbay, Berfin Şatır, Aleyna Akova, Buse Acar, Selin Özkan ve Gizem Bozdağ.
Ve şimdi de çok değerli komutanımız, takım kaptanımız, sevgili arkadaşımıza beklediğimiz, olmasını istediğimiz o muhteşem kupamızı takdim ediyorlar. Bizler de kendilerini tebrik ediyor, kutluyoruz. Bu güzel bir fotoğraf karesi. Unutulmayacak, hafızalardan silinmeyecek bir fotoğraf karesi. Ancak şampiyon olan okulumuz Haluk Ünder Anadolu Lisesi'nin bir başarısı daha var ki kız basketbol turnuvası en değerli oyuncu ödülünü alan Haluk Ünder Anadolu Lisesi öğrencisi Aleyna Akova. Çok değerli komutanımıza bizler bir kez daha çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlarımızı da uğurluyoruz. Şimdi sırada ödül alan başka okulumuz, başka gurur kaynağımız, sevgili öğrencilerimiz. Erkek basketbolda turnuva üçüncümüz İstanbul Ticaret Odası Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi alkışlarınızla sahnede yerlerini alıyor ve onların madalyalarını, ödüllerini takdim etmek üzere her zaman bizimle birlikte olan, desteklerini esirgemeyen çok değerli ilçe kaymakamımız Sayın Ali Taşkın Balaban efendim. Turnuva üçüncümüz İstanbul Ticaret Odası Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ndeki sevgili arkadaşlarımız sevgili Berkay Büyükbayrak, Eren Bilal Sarıaslan, Oğuzhan Aydın, Selim Can Selvi, Emre Teke, Fatih Demir, Kerem Erken, Okan Kılıç, Utku Ay, Emre Oran, Semih Kör, Kerem Sarıyalı, Furkan Çakır ve İslam Güven Kurt. Bu güzel fotoğraf karesini yine bir kupayla bir kez daha süslüyoruz. Ve kupayı takdim etmek üzere de kaptanımıza Sayın Kaymakamımız takdim ediyorlar takım arkadaşları adına. Turnuva üçüncümüz olan takımımızı uğurluyoruz. Sayın Kaymakamımız tatlı bir yorgunlukta biraz bekleteceğiz. Şimdi turnuvamızın ikincisi olan takım geliyor sevgili arkadaşlar. Borsa İstanbul Zeytinburnu Anadolu Lisesi geliyor alkışlarınızla.
Sevgili arkadaşlarımız Oğuz Gürer, Burak Küçüker, Ali Berkay Gümüş, Emir Kaan Yılmaz, Samet Yıldız, Doğukan Yılmaz, Barkın Pamuk, sevgili Bilal Aziz, Emre Özaktaş, Rüzgar Şimşek, Berkay Kelen ve Hasan Furkan Güler. Evet, bizler de Sayın Kaymakamımıza çok teşekkür ediyoruz. Takım arkadaşlarımızı uğurluyoruz. Evet, arkadaşlarımızı buradan uğurluyoruz ve erkek basketbol takımımız da dereceye giren üçüncümüzü, ikincimizi aldık. Şampiyon olan okulumuz. Onlar bir başka maçta oldukları için şu arada alkışlarımıza bir teşekkür ve tebriklerimizi gönderelim onlara. Şampiyon olan okulumuz Haluk Ündeğer Anadolu Lisesi. Aramızda yok ancak o güzel alkışlarımızla efendim ödüllerini, madalyalarını ve kupamızı Sayın Kaymakamımız kıymetli öğretmenimize takdim edecekler. Evet, şu saatlerde bugün maçı olduğu için sevgili arkadaşlarımızın aramızda bulunamadılar ama biliyoruz ki gönülleri, kalpleri burada her an telefonla da olsa buradaki atmosferi teneffüs ediyorlardır. Bizler de onların nezdinde değerli öğretmenimize, beden eğitimi öğretmenimize teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sağ olsunlar efendim. En değerli oyuncu ödülümüz var şimdi efendim. Evet, şimdi Zeytinburnu Anadolu Lisesi. Sevgili Oğuz Sürer. Güler, evet alkışlarımız efendim. Erkek basketbol turnuvamızın en değerli oyuncu ödülünü Borsa İstanbul Zeytinburnu Anadolu Lisesi öğrencimiz sevgili Oğuz Güler alıyor. Sayın Kaymakamımızın elinden teşekkür ediyoruz kendilerine, sağ olsunlar.
Evet, yine bir heyecan hemen sahnenin yanında devam ediyor. Turnuvamızda futbolda turnuva üçüncümüz. yüzüncü yıl çok programlı Anadolu Lisesi efendim. Alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz onları. Beraberinde beden eğitimi öğretmenlerimiz birlikte sevgili başarılı öğrencilerimizi, dereceye giren arkadaşlarımızın madalyalarını ve kupalarını takdim etmek üzere yine sizlerin o güzel alkışlarıyla her zaman gençlerin yanında olan kültür sanatla birlikte bana verilen program akışına göre çağırmaya davet etmeye gayret gösteriyorum. Çok değerli Belediye Başkanımız Sayın Murat Aydın efendim. Ve bu güzel tabloda dereceye göre bu güzellikle birlikte sağ olsunlar e, arkadaşlarımızın ödülünü takdim etmek üzere Sayın Başkanımızla birlikte ben tatlı bir yorgunlukla ben bir kez daha Sayın Kaymakamımızı birlikte bekliyorum. Çünkü dereceye giren arkadaşlarımız hepsi ayrı bir derece birinciliktir, başarıdır. Sağ olsun başkanımız da Sayın Kaymakamımızla birlikte takdim ediyorlar. Turnuva üçüncümüz yüzüncü yıl çok programlı Anadolu Lisesi. Sevgili arkadaşlarımız Okşin Karakurt, Mahsun Yaşar, Gökhan Arslan, Azat Toprak, Emirhan Kahraman, Kazım Doğan Güdü, İdris Ortaç, Burak Karagöz, Ahmet Kadir Çetin, Doğukan Güler, Atakan Akgül, Okan Özçelik, Yusuf Dağ, Muhammed Yaser Katlam, Yasin Kılıçaslan, Nihat Durak, Görkem Göktaş, Kerim İbrahim Ağaoğlu. Futbol turnuvamızda üçüncümüz. Evet, takım arkadaşlarımızı uğurluyoruz. Tatlı bir yorgunlukta Sayın Kaymakamımız ve sevgili Belediye Başkanımızı bırakmıyoruz. Sırada turnuvamızın ikincisi. Arkadaşlarımız sahnede inerken hemen sahneyi bir başka başarı tablomuz alıyor efendim. Turnuva ikincimiz Merkez Efendi Anadolu İmam Hatip Lisesi efendim. Alkışlarınızla. Sahnede madalyalarını alan arkadaşlarımız okulumuz Zeytinburnu Merkez Efendi Anadolu İmam Hatip Lisesi.
Özgür Lale, Serkan Er, Enes Gül, Furkan Cemiloğlu, Mustafa Özbir, Muharrem Bayram, Bünyamin Okat, Muhammed Akgül, Eren Bıçak, Oğuzhan Dikmeci, Muhsin Aylan, Mehmet Erse, Emrullah Öz, Recep Taş, Ömercan Taşay, Harun Aylanç, Bayram Avcı ve Ramazan Sınar. Ve bizler de o güzel alkışlarımızı bir kez daha kutluyoruz. Turnuva ikincisi olan Merkez Efendi Anadolu İmam Hatip Lisesi'ni arkadaşlarımızı uğurlarken futbol turnuvamızda birinci olan şampiyonumuz. Şimdi yine o coşkulu ve tebrik alkışlarınızla birlikte sahnede yerlerini alıyor. Şehit Büyükelçi Galip Balkar Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Gençlerin yanında olan, gençlerin aktivitelerinde onları destekleyen, bugün bizlerle birlikte olan çok değerli büyüklerimize huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyoruz.